Vangölü T V ekranlarından iyi akşamlar. Günün gelişmelerini aktaracağımız hafta sonu ana haber bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, Van için yeni kararlar alındı. Vali Mehmet Emin Bilmez başkanlığında kurul toplantısı düzenlendi. Düzenlenen toplantı sonucunda Van'daki taziye yemekleri yasaklandı.
Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, taziyelerde yemek ikramının alınan hıfzı sıhha kararıyla yasakladığını söyledi.
Taziye yerinde su ve çay ikram edilebilecek ama toplu yemek yenilmeyecek ve bunun için de güvenlik güçlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız özellikle öğle saatlerinde denetimde bulunacak ve eğer böyle bir faaliyet icra edilirse ilk günlerde uyarı ve ikaz ama arkasından cezai işlem yapılacak. Hem para cezai işlem uygulanacak, idari para cezası Hıfzı Sıhha Kanunu'na göre uygulama yapılacak, hem de haklarında adli işlem Hıfzı Sıhha Kurulu kararına uymamaktan dolayı da adli işlem de e, başlatılacak.
İl Hıfzı Sıhha Kurulu Vali Mehmet Emin Bilmez başkanlığında toplanarak pandemiyle ilgili değerlendirme yapıp yeni karar aldı. Vali Bilmez, vaka sayısı bakımından Van'ın Türkiye ortalamalarına göre iyi olduğunun da sözlerine ekledi.
Pandemi tedbirlerine uymada ise vaka sayısında geçen aylarda rakamımız oldukça yüksekti ama bugün işte Sağlık Bakanı da açıkladığı gibi yüz bin kişide vaka sayımız kırk altı. Vakalarımızda bir azalış var. Hastanedeki doluluk oranımızda da e, olumlu anlamda iyi bir iyileşme var. Normal servis doluluk oranımız yüzde on beş civarında. Yoğun bakım doluluk oranımız da yüzde otuz civarında ama geçen aylarda bunlar yüzde doksanlara kadar e, çıktı.
Bilmez, okullarda kesinti olmaması için vatandaşları da aşıya davet etti.
Bir yıldır çocuklarımız okullarıyla, öğretmenleriyle buluşamamıştı. Yeni yeni buluştular. Okullarda kesintinin olmaması için bizim aşı olmamız, çevremizdeki aşı olmayanları aşı olmaya ikna etmemiz, ikinci, üçüncü doz aşı zamanı gelenlerin de mutlaka aşılarını yaptırmaları konusunda bizim bütün siyasi partilerimiz, meslek odalarımız, derneklerimiz, vakıflarımız, kanaat önderlerimiz, kurum amirlerimiz hepsinin bu konuda el ele verip bir seferberlik başlatmamız ve hep birlikte bu hastalığı yenmemiz lazım.